Arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte tekrar bir yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Digitürk kartsız nasıl izlenir onu göstereceğim arkadaşlar. Normal bizim TürkSat'tan şifresiz yayın yapan kanalları nasıl izleyebiliriz? Bugün sizlerle birlikte onu göstereceğim arkadaşlar. Digitürk paketiniz bitmiş mesela, atıyorum paketiniz bitmiş, kartı iade alıyorlar. Ben bu uyduyu çöpe mi atayım şimdi? Normal TürkSat'ta ATV, TRT1'i nasıl izleyebilirim diye soracak olursanız. Müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Size diyor ki yok böyle Digitürk kanalları dışındaki kanalları bile kartsız izleyebilmeniz kartlı izleyebilmeniz şart diyor. Yani Digitürk dışındaki kanalları bile kartlı izleyebilirsiniz. Bu uydu alıcısı Digitürk'e ait uydu alıcısı bu Digitürk'e göre kodlanmış. Kartsız bu uyduyu imkansız çalıştıramazsınız diyorlar size. Siz de tabi diyorsunuz ki aa, kart çalışıyor, ben bunu atayım çöpe. Çöpe atmayın. Kullanabilirsiniz. Ben bunu Letgo'dan bir arkadaştan aldım arkadaşlar. Benim paketim falan hiç üye olmadım. Normal bir uydu alıcısı için aldım arkadaşlar. Ve ben bunu normal bir uydu alıcısı için kullanacağım arkadaşlar. Nasıl mı? Şu an göstereyim arkadaşlar. Kart yok. Özellikle şunu söyleyeyim. Bunun altını çizin arkadaşlar. Digitürk DCR HM9503 HD, DCR HM9504 HD, DCR HM9505 HD uydu alıcıları için geçerli. Eğer sizin bu okumuş olduğum şu sayıda bunun dışındaki bir Digitürk cihazınız varsa yorumlara bana yazmanızı tavsiye ederim. Oradan ben size WhatsApp numaramı vererek yardımcı olacağım arkadaşlar. Bu modellerin biliyorsunuz ki Digitürk kumandası kırmızı olur bu demiş olduğum modellerde. Eğer bakın sizin bir Digitürk Plus'ınız varsa arkadaşlar, kumandanız siyahsa arkadaşlar, bakın kumandanız siyahsa yorumlardan bana yazmanızı tavsiye ederim. Bu siyah için de farklı bir yöntem var. Benim kumandam kırmızı, kırmızı olanlar normal HD olanlar, siyah olanlar Digitürk Plus demek arkadaşlar. Kırmızı olanlar normal Digitürk'tür. Siyah olanlar Digitürk Plus. Eğer sizin bir Digitürk Plus'ınız varsa aşağıdan bana Digitürk Plus'ım var deyip bu modelde nasıl oluyor? Ben size WhatsApp numaramı vererek oradan Digitürk Plus'ınıza da yardımcı olacağım. Kumandanız kırmızıysa, eğer şu saymış olduğum modellerin dışındaysa gene şu sayılar atıyorum 93 0 2 ise mesela burası. O tür sayılardaysa bana aşağılardan yazmanızı tavsiye ederim yorumlardan. Eğer 95 03, 95 04, 95 05 bir modeliniz varsa arkadaşlar doğru video doğru yerdesiniz, doğru anlatımdasınız. O model dışında bir Digitürk'ünüz varsa WhatsApp numaramı vereceğim aşağıdan. Bana sadece aşağıdan yorumlara benim Digitürk'üm şöyle model, bu model için geçerli mi yazın. Ben size orada gereken bilgiyi vereceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar benim kartım yok, paket oluşturmadım. Ben bundan normal yayınları nasıl izlerim? Çok basit arkadaşlar. Şimdi kumandamızdan arkadaşlar menü tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Menü tuşuna bastıktan sonra buradan arkadaşlar kurulum bölümüne gelip fabrika ayarlarını sıfırla yapacağız.
Buradan arkadaşlar evet'e basacağız. Şifrenizi 000 gireceğiz. Eğer siz 00 giriyorsunuz arkadaşlar, böyle bir hata alıyorsanız hatalı pin kodu, kalan giriş sayısı 4, pin kodunuzu değiştirmek için sisteminize kayıt cep telefonu vesaire vesaire kodu sıfırla deyip SMS gönderebilirsiniz diyor arkadaşlar. Sakın ve sakın tekrar girmeye çalışmayın, 4 hakkınız var. Bunun için yapmanız gereken hemen söylüyorum arkadaşlar. Normalde bu normal standart 00'dır ama değişmiş de olabiliyor, değiştirmiş de olabilirsiniz. Olabilir. Bunu nasıl şimdi şifreyi çözebileceğiz? Buradan Digitürk anahtar bilgisine geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan STV ve dijital kart bilgilerine gelip buraya arkadaşlar 22 12 0 7'yi tuşluyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey geliyor. Buradan parola sıfırlama bölümünden ok tuşuna basarak parolayı sıfırlaya evet diyorsunuz. Şifreniz 00 olarak değiştirilecek diyor. Orada şifreniz yazar. Orada yazan şifreyi gireceğiz arkadaşlar şimdi. 00'ı kabul etmedi. Şimdi 00'ı kabul edecek arkadaşlar. Çünkü fabrika ayarları şifresine döndü arkadaşlar. Bakın şöyle fabrika ayarları şeyine döndü. Burada bekliyorsunuz arkadaşlar. 00 yazdıktan sonra cihazınızı yeniden başlatacak. Sıfır kurulum olacak cihazınız. Bu videoya kanalıma yeni geldiysen arkadaşlar lütfen ve lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 5 saniyenizi ayırıp like atmayı da unutmayın. Dediğim gibi bu Digitürk Plus, bu benim dediğim modeller dışında bir Digitürk'ünüz varsa aşağıdan yorumlardan yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben size dönüş sağlayacağım. Zaten 7-24 saat her zaman en hızlı şekilde yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şu an ayarlıyoruz Digitürk'ümüzü. Evet, formatımız atıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan ne yapacağız? Dil diyor. Dil seçeneği. Buradan Türkçeyi seçiyorum arkadaşlar. Kurulum yaptım. Kolay Digitürk kurulumu diyor arkadaşlar. Bunu yapmadan direkt menü tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bize diyor ki arkadaşlar kullanılabilir kanal yok. Aramak için tamam mısın? Ama biz bunu yaparsak bize normal Digitürk'ün kanallarını aratacak ve Digitürk'ün kanallarını aratıp ve yayın izleyemeyeceğiz. TRT1, MRT1 izleyemeyeceğiz. Çünkü kart takın diyecek. Bunun için hemen menü tuşuna basacağız arkadaşlar. Bu demek istediğim kısacası şu mod tuşu arkadaşlar. Bu mod tuşuna bastığımızda normal uydu moduna geçmesi lazım ama geçmiyor. Digitürk bunu kapatıyor arkadaşlar. O gizli servis menüsünde arkadaşlar. Ve biz bunu açacağız. Normal yayınlarımızı izleyeceğiz. Şifresiz yayınlarımızı. Hemen arkadaşlar menü tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Buradan Digitürk anahtar bilgisine geliyoruz arkadaşlar. Buradan STV ve dijital kart bilgilerine gelip buradan 22 12 07'yi tuşluyoruz. Bu sefer arkadaşlar buradan parolayı sıfırlamayacağız arkadaşlar. Bu sefer buradan arkadaşlar tüm kanalları aramaya etkinleştir yapacaksınız. Buradan Irdeto HL DVT devresi bırak var. Bunu etkinleştireceksiniz arkadaşlar. Bunu etkinleştirdikten sonra arkadaşlar tekrar menü tuşuna basacaksınız. Cihazınızın arkadaşlar fişini çekip takacaksınız. Şöyle fişini çekip takalım arkadaşlar.
Ve görmüş olduğunuz gibi Digitürk'ümüzü başlatıyor. Bu arada Digitürk'ün arka tarafını göstereyim. Merak edenler olabilir. HD Digitürk uydu alıcılarından biri. Ben bunu Letgo'dan aldım. Bunun için aldım. Biliyorsunuz ki HD olmayan artık CD yayınlar kalkıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş ülkemizden. Bütün kanallar HD yayına geçmiş durumda. Ben de bu Tüpü TV'den nasıl HD yayını izleyebilirim diye merak ettim. Yok işte yuvarlak bir girişleri falan takacaksın. Hiç onlara girmedim arkadaşlar. Direkt Digitürk aklıma geldi. Çünkü Digitürk'ün arkasında uydu alıcısı HD desteklese bile SCART girişleri otomatik adamlar ekliyorlar arkadaşlar yani. Bu modellerde çünkü Digitürk modellerinde SCART girişi oluyor çoğu uyduda. Ben de SCART girişi aldım ve kartım yok. Normal uyduları izleyebileceğim kartsız. Şimdi yeni yazılım aranıyor diye arkadaşlar. Ön panelden ok tuşuna basacaksınız. Yeni yazılım aranıyor dedi arkadaşlar. Yazılımı atlamak için ok tuşuna basacaksınız. Ben atlamadım, yazılımım aradı. Biraz uzun sürüyor. Videoyu durdurdum. Şimdi de diyor ki kullanılabilir kanal yok. Kanal aramak için ok düğmesine basın. Servis modunda mod düğmesine basarak değiştirebilirsiniz diyor. Evet, mod tuşumuzu aktif etmiş olduk arkadaşlar. Daha demin bize diyordu ki kanal yok. Kanal aramak için tamam basın diyordu. Ama artık tamamı basmanıza gerek yok. Şimdi mod tuşunu aktif ettik. Buradan mod tuşuna bastığımızda bize diyor ki Digitürk modu diğer mod olarak değiştirildi diyor. Normal uydu alıcı moduna geçtik arkadaşlar. Bir daha mod tuşuna basarsak diğer mod Digitürk moduna, yani Digitürk moduna geçmiş oluyoruz. Bu arada bunu şey olarak da yapabilirsiniz. Eğer bir kartınız varsa, paketiniz varsa, mesela ben TV Spor izlemek istiyorum. TV Spor ama Digitürk'ün TürkSat yayınında TV Spor yok. Bu normal TV Spor'da izlemenizi sağlayabilir arkadaşlar eğer paketiniz varsa. TV Spor izlemek istiyorum diyorsanız da mod tuşuna basarak, yani eğer bir paketiniz de varsa arkadaşlar, kısacası diyeyim. Digitürk'te atıyorum mesela Alaska TV kanalı yok. Ben bu kanalı çok seviyorum ama nasıl izleyeceğim? Mod tuşuna basarak normal uydu alıcılarındaki kanalları izleyebilirsiniz bu sayede. Digitürk'te olmayan kanalları bile izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mod tuşuna bastık. Diğer mod Digitürk modu diğer mod olarak değiştirildi. Tekrar Digitürk moduna geçmek için kumandadan mod tuşuna basın diyor. Basmayacağız. Buradan tamam basıyorsunuz arkadaşlar. Oka basıyorsunuz daha doğrusu. Buradan kurulum diyor. Kurulum bölümünden aşağı gelerek gelişmiş kurulum diyorsunuz arkadaşlar. Buradan anten tipini LNB yapıyorsunuz LNB değilse. Buradan uyduyu seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan uydudan arkadaşlar TürkSat'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. TürkSat'ı seçtikten sonra arkadaşlar buradan Transporter'a basarak şunlar arkadaşlar bakın tekrar TürkSat'a gelelim şuradan. Bunlar böyle oluyor. Bunları hiç çatmıyorsunuz arkadaşlar. Bunları bu yapıyorsunuz burayı. Dokuyu 97 50 yapıyorsunuz. 10 600 yapıyorsunuz buraları. Orayı hiç çatmıyorsunuz. Transporter'a gelerek arkadaşlar aşağı kısma inerek arkadaşlar kullanıcı tanımlı bölümünden ok tuşuna basıyorsunuz. Buradan bize frekans soruyor. Frekansımızı giriyorsunuz. 12 380, sembol oranı 27 5000 00.
Dikey yatay yapıyorsunuz. Eğer bakın şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sinyal gücünüz sıfırsa kablonuzu kontrol edin. Çanağa bağlı kablonuzu, arka kablonuzu kontrol edin. O dediğim kabloları kontrol edin. Şimdi arkadaşlar buradan tekrar menü tuşuna basacağız. Buradan tekrar arkadaşlar kurulum bölümünden tekrar fabrika ayarlarını sıfırlayacağız arkadaşlar. Tekrar fabrika ayarlarını sıfırlayacağız. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar, fabrika ayarlarını sıfırlasın. Evet, tekrar fabrika ayarlarına döndü arkadaşlar. Tekrar Türkçe seçiyorsunuz arkadaşlar. Tekrar menü tuşuna basarak buradan mod tuşunda Digitürk modunda olabilir arkadaşlar. Digitürk modundaysa arkadaşlar mod tuşuna basarak modu diğer mod olarak değiştirildi. Normal uydu alıcı moduna geçin tekrar arkadaşlar. Tamam basın. Buradan gelişmiş kuruluma basın tekrar arkadaşlar. Gene aynı şeyleri yapacağız. Buradan arkadaşlar TürkSat'ı seçeceğiz arkadaşlar. TürkSat seçtikten sonra arkadaşlar bunu bu yapıyorsunuz dediğim gibi. Bunu kullanıcı tanımına ve frekansı giriyorsunuz. 12380 frekansımız 27 5000 00 dikey yapıyorsunuz ve tamam basacağız. Aramayı yapacağız arkadaşlar. Şu sinyal seviyelerinin full olması lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu frekanslara girdikten sonra 12380 27500 dikey DVB otomatik yapıyorsunuz bunu. Bu frekanslara girdikten sonra arkadaşlar tamam butonuna basıyorsunuz. Buradan da tamam butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kullanıcı tanımı diyorsunuz. Buradan arkadaşlar bunu da kullanıcı tanımı diyerek buna da aynı frekansa giriyorsunuz. 27500 diyorsunuz arkadaşlar, bunu da dikey yapıyorsunuz bunu da. Frekansımızın gelmesini bekliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Çanağınızın arkadaşlar TürkSat yönüne dönmesi şart arkadaşlar. Çanağınızın TürkSat yönünde olduğundan emin olun. Eğer çanağınız TürkSat yönünde değilse arkadaşlar şu güç ve kalite 00 olur. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu frekanslara girdikten sonra, bu dediğim frekanslara girdikten sonra tamam butonuna basıyorsunuz. Arama butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bu frekanstaki kanallara bize arayacak. Arayacak arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Bakın. Beyaz TV, Beyaz TV HD, Diyanet TV HD, Haber Global çıktı arkadaşlar.
Bu kanalları arasın arkadaşlar. Ben bu sırada videoyu durdurayım. Aradıkları zaman kanalları size haber vereyim. Evet, kanalları aradı. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bakın. Beyaz TV falan filan. Kartsız şu an TürkSat yayınlarını izleyebiliyoruz. Bakın kart yok arkadaşlar. Göstereyim. Kart yok arkadaşlar, bakın. Ve şunu da yaptım ben. Bakın mod tuşuna bastınız arkadaşlar. Bakın Digitürk moduna geçersiniz. Tabi bunda dijital kart takın der size. Kartınız yok. Paketiniz varsa. Bakın bu sayede de Digitürk modunda da izleyebiliyorsunuz. Ama Digitürk kanallarını açamıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Kart yapın der. Bir diğer mod tuşuna bastığınızda bir daha normal uydu moduna geçersiniz ve normal uydu kanallarını rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutma. Kanalıma yeni geldiysen like atmayı da unutma. Görüşmek üzere. Yeni videomla hoşça kalın.